Bugün çok özel bir mekandayız. Bugünkü mekanımız Milli Saraylara bağlı Küçüksu Kasrı. İstanbul'un en özel tarihi mekanlarından bir tanesi. Küçüksu Kasrı'nda düğün organizasyonu yapıyoruz. Tabii burada düğün organizasyonu yapmak çok meşakkatli. Karşılamada hosteslerimiz bekliyor. Tabii burada belli bir saate sahip olmanız lazım. Davetli girişi burada 18.30 gibi başlıyor. 17.30'da saray komple kapanıyor ve düğün için açılıyor. Hosteslerimiz hoş geldiniz deyip karşılama yapıyor ve misafirlerimize yönlendiriyor içi alana. Hadi beraber geçelim bakalım Küçüksu Kasrı'nda neler göreceksiniz. Sarayın devasa bir yapısı ilk girişte karşılamada bizleri bekliyor. Saray ikiye ayrılıyor. Sağdan ve soldan davet alanına girebiliyoruz. Ben her zaman istediğim bir olay vardı. Tamamen burada bir konuşma yapmaktı. Bakalım bugün bize nasip oldu. Çiftlerimiz 17.30 itibariyle fotoğraf çektirebiliyor kendileriyle alakalı. Çünkü 17.30'dan sonra tamamen buradaki Küçüksu Kasrı burayı kiralayan gelin ve damada ve ailesine, misafirlerine ait. Küçüksu Kasrı, Küçüksu Sarayı muhteşem atmosferiyle, ihtişamıyla sizleri karşılıyor gördüğünüz gibi. Herkesin hayali böyle bir sarayda düğün yapmak. Ben her zaman diyorum, Küçüksu Kasrı'nı kıyaslayacaksanız Küçüksu Kasrı'nı İstanbul'daki en güzel mekanlardan bir tanesi Çırağan Sarayı'yla kıyaslayın. Çırağan Sarayı'nın minyatürünü burada yapmıştık. Çok keyifli bir düğün oluyor. Bir de alana bakalım. Alanda neler var? Hadi gidelim. Az önce sizi sarayın ön kapısında karşıladık ve arkaya doğru geldik. Ama asıl sarayın güzelliği arka kapısında ve arka alanda, bahçesinde. Sarayın bahçesine geldiğimiz zaman bizi muhteşem İstanbul Boğazı karşılıyor. Ama ben önce sarayın şöyle bir ihtişamını buradan görmenizi istiyorum. Gelin damadımız bu kapıdan iniyor. Birisi sağda, birisi soldan gelebiliyor. Nikahlar yukarıda kıyılabiliyor. Nasıl isterse artık çiftlerimizin isteğine göre. Ama ben tabii ben olsam bu İstanbul Boğazı'nın en özel alanlarından bir yerde İstanbul Boğazı'nda kıyarım nikahımı. Hadi bir alanı bir görelim bakalım, beğenecek misiniz? Bugün yaklaşık sarayda 900 kişilik bir düğün yapıyoruz. Gerçekten de 900 kişi ağırladığımız çok şık, çok güzel bir alan var. Sarayın bir başından diğer başı yaklaşık 111 metre. Farklı girintili çıkıntılı var sarayda. Sarayı bilmeyen birilerinin düğün yapması çok zor. 15 seneye aşkın bir süredir burada düğün yapıyoruz ve ortalama yapmış olduğumuz düğün sayısı 500'ün üzerinde. O yüzden de her noktasını ezbere biliyoruz. Nereden dalga gelir, nerede nikah güzel olur, kaç kişilik düğün hangi alanda oturma düzeni oluşturur. Her yeri ayrıntılı ayrıntılı ilmek ilmek dokuduk ve biliyoruz. O yüzden de tecrübeli ellerdesiniz. Tecrübeli ellerde olmak, Bay Mustafa ile olmak sarayda ayrı bir şey. Nikah alanını tam ortaya yaptık. Dans pistimiz ve DJ'miz karşı karşıya.
Çok şık bir avize düzeni yaptık. Tabii düğünde sunum da çok önemli. Bugün bize Kral FM Afrikalı Ali eşlik edecek. Sarayda her şey dışarıdan geliyor. Ses, ışık dışarıdan geliyor. Masa sandalye dışarıdan geliyor. Elektrik de dışarıdan geliyor. Çünkü burası devletin yeri. Biz de burayı boş haliyle kiralıyoruz. Jeneratör getiriyoruz, karavan getiriyoruz. Baktığınız zaman meşakkatli bir iş sizler için ama profesyonel bir ele bıraktığınız zaman bizler bu işi çok rahat bir şekilde sizlerin adınıza yapıyoruz. Bakın mesela hemen ileride bir bar kurduk. 850 kişilik bir davette yaklaşık bugün 80 garsonla çalışacağız. 5 yıldızlı otel konforuyla hizmet veriyoruz size. Bunun da garantisini veriyoruz. Sizler 5 yıldızlı bir otelde nasıl düğün yapıyorsanız Küçüksu Kasrı'nda da aynı konforla, aynı kaliteyle düğün yapıyorsunuz. Öncesinde tabii şirkette bunun menü tanıtımları yapılıyor, hazırlıklar yapılıyor, bir demolar yapılıyor. Masaların, sandalyenin, her şeyin demosu yapılıyor ve buraya olduğu gibi getiriliyor. Gördüğünüz gibi garsonlarımızın kıyafetleri off the record tabii. Biz röportaj yaparken garsonlarımız geldi. Hadi gidelim mutfağa görelim bir de. Şimdi daha düğün başlamadı ama önceden aşçılarımız burayı aynı şekilde otellerde nasıl hazırlık yapılıyorsa burada da hazırlık yapılıyor. Her şey taze yapılıyor bu ara. Bilginiz olsun. Mutfaktan gelmiyor. Buraya bir çadır kurduk. Mutfak çadırı. Mutfak çadırımıza her şey hijyenik bir şekilde hazırlanıyor ve buradan servise çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi 5 yıldızlı bir otelde nasıl hazırlanıyorsa burada da aynı şekilde seyyar mutfaklar kurulup hazırlanıyor. İçecekler soğuk, yemekler sıcak ikram ediliyor. Sarayda yaptırdığımız yönlendirmelerle beraber misafirlerimiz bu kapıdan geliyorlar ve lavabolara geçiyorlar. Çünkü lavabolar da dışarıda. Bazen karavan kullanıyoruz lavabolar için. Daha doğrusu mobil tuvaletler kullanıyoruz ki rahat etsin misafirlerimiz diye. Ve her şey hijyenik hazırlıyoruz. Çünkü buradaki temizlik ekibi bizden geliyor. Temizlik, dekor, aklınıza gelen ne varsa A'dan Z'ye her şeyi buraya getiriyoruz. HK'mız da var yani. Sürekli alanda çalışan yaklaşık 8 personelimiz var. 8 personel alanın temizliğini sağlıyor. Hadi gelin lavaboları da kontrol edelim. Bu alansa lavaboların olduğu alan. Burada biz bay bayan ve engelli tuvalet olmak üzere 3 farklı tuvaletimiz var. Küçüksu Kasrı'ndan bize tedarik edilen, temin edilen tuvaletler. Ama oldu ya, dediler ki ya sayı fazla yetmez vesaire. Bizim de tabii ki tavsiyemiz buraya hemen büyük bir mobil karavanla, daha doğrusu mobil tuvaleti oluşturmak. Orada da bay bayan sayıları farklı oluyor. Burada da ilave mobil tuvalet koyacağımız alan var. Bu alana sadece bir karavan, Gelin arabası ve bir de mobil tuvalet. Maksimum 3 araba alabiliyoruz. Geri kalan şey de yürürlükte yasak. Çünkü itfaiye aracı var bakın. İtfaiye aracı olmak zorunda çünkü burası tarihi bir alan. Tarihi doku. Bizler tarihi dokuya çok saygı duyuyoruz ve saygı gösteriyoruz ki bunlar hepsi bizim kendi varlıklarımız, tarihimiz, geçmişimiz ve bu geçmişimizi en iyi bir şekilde geleceğe aktarmamız lazım. Bizler ne kadar güzel korur, gözetlersek geleceğe o kadar güzel gider. Hemen sarayın yanı başında çiftlerimiz için gelin damat odası hazırlandı. Şimdiye kadar yoktu ama 2025 itibariyle çok yoğun düğün olduğu için dediler ki artık bir gelin damat alanı oluşturalım. Sağ olsun Milli Saraylar da bize gelin damat odası oluşturdu. Buyurun bir bakalım isterseniz. Hemen burada bizi Nedimemiz karşılıyor. Çiftimize gece boyunca sevgili kızımız hizmet edecek. Burada gelin damada özel lavabolarımız var. Tamamen çifte özel hazırlanmış bir alan. Boy aynası var, makyajını yapabiliyor ama biz genelde çiftlerimize diyoruz ki hazırlığınızı otelde yapın. Otelde daha konforlu hazırlık oluyor. Buradaki en önemli noktalardan bir tanesi de paravan. Bakın hemen mutfak çadırımızla alanı böldük. Sadece burası değil, ileride bir de kafe var. Birazdan gezeceğiz, göreceğiz. Kafeyle de davet alanını böldük ki dışarıdan kimse güvenliksiz bir şekilde alana girmesin, davet alanınızı işgal etmesin. Aynı zamanda bu alanların hepsine tek tek ayrı güvenlik koyuyoruz. Milli Sarayların güvenliği haricinde. Paravandan başlayalım. 111. metrenin başlangıç noktası burası. Burada tabii az önce demiştim, paravan çok önemli. Gördüğünüz gibi biz denize kadar bölüyoruz. Denize kadar bölüp buradan tam bu alana kadar, teknik alanın olduğu yere kadar da biz burayı sarayda paravanlarla bölüyoruz sarayı. Hemen bu alana da güvenlik bariyerleri koyuyoruz ki kimse dışarıya girmesin, dışarıdan içeriye girmesin. Çiftimiz şu anda alana giriş yapıyor. İlk giriş ve ilk dansın provasını alacağız. Bu da çok heyecanlı. Bugün biraz çiftimiz hazırlıkta geç kalmış anladığım kadarıyla. Alana geç kaldılar. Normal şartlarda provalarımız 6.30'daydı. Şimdi alana girip ilk dans provasını yapacağız. Evet, alanda şimdi hosteslerimiz hazırlanıyor. Masa numaralarını öğrenip alanlara geçecekler. Bugün düğün kalabalık. Yaklaşık 900 kişiye yakın bir davet. Bakalım ne olacak? Çiftimizi aldıktan sonra alacağız. Kıymetli misafirlerimiz, beklediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sizleri alalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, şimdi misafirlerimiz içeri giriyor. Yavaş yavaş heyecanlı bir giriş. Çok eğlenceli bir düğün olacak bugün.
Misafirlerimiz girerken garsonlarımız da servisleri için hızlandılar. Gelin damat çekimleri yapılıyor, hikaye çekimi yapılıyor. Bir taraftan davetler geliyor. En muhteşem atmosferinde çiftimiz hikaye çekimleri yapıyorlar. Aynı zamanda Yuşa fotoğraf çekiyor. Harika fotoğraflar çıktığına inanıyorum. En önemli anındayız. Çiftimizin yanındayız. Heyecan var mı?
Evet.
<laughs> Biz de heyecanlıyız valla çünkü mahşeri bir kalabalık, çok keyifli. Seveniniz çok arkadaşlar. En güzel şey bu kadar çok seveninizin olması. Biz birazdan çiftimizi alacağız. Kasrın merdivenlerinde bu muhteşem atmosferi hep birlikte yaşayacağız. Bakalım neler olacak. Burada çok önemli bir hazırlık yaptık. Çiftimiz sarayın merdivenlerinde nikah kıyacak bugün. Ve saray tabii ki müze olduğu için kapılar kapalı. İçeriden kimse çıkmıyor. Ön tarafa gelecekler ve nikah akdi gerçekleşecek. Şimdi sunucuya haber veriyoruz.
Sizlerden kuvvetli bir alkış rica ediyoruz. Özlem Cansel ve Fatih için kocaman alkışlar gelsin. Küçüksu Kasrı'nın o tarihi mekanın, evet şu an girişindeler. Bir alkış daha alabilir miyiz? Az geldi bu alkış. Efendim nikahımızı burada gerçekleştireceğiz. Çiftimiz oradayken ben nikah
Çok özel bir andayız. Şu anda nikahımız kıyılıyor.
Gerçekleştirmiş olacağız. Ben öncelikle iki kardeşimizi tebrik ediyorum şimdiden. Kendi istek ve arzunuzla Fatih Şalcı Beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tebrik ederiz. Evet damat bey, siz de kimsenin baskısı altında kalmadan kendi istek ve arzunuzla Özlem Cansel Uzun hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tebrik ederiz. Evet, şahitlere soralım. Gelin tarafı İzmir'den gelmiş.
Düğünün en önemli anı şu anda nikah defterini vereceğiz.
Biz her ne kadar erkek tarafı olsak bile ben üç kız çocuk babası olarak gelin tarafında yer alıyorum. Ama çok değerli resmi şahitlerimiz var. Burada onlara teşekkür ediyoruz katılarından dolayı, şahitliklerinden dolayı. AK Parti Pendik İlçe Başkanımız burada. AK Parti İstanbul Milletvekilimiz Yahya Bey burada. Ben aile cüzdanını ve mikrofonu kendilerine takdim edeyim. Aile cüzdanını kendisi takdim etsin. Tekrar hayırlı olsun. Buyurun.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Şimdi ben üç kız çocuk babasıyım o zaman.
<laughs> Maşallah.
Benim de gelin tarafı olmam lazım ama şimdi Fatih bizim kardeşimiz, biz artık bir kız aldık.
Cennet garantisi de.
Biz hem damat tarafıyız hem kız tarafıyız. Hem uzun ailesi adına hem de Şalcı ailesi adına hem İzmir'den uzaktan gelen misafirlerimize ve İstanbul'dan katılan değerli misafirlerimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Yani biraz öne davet et, fotoğraf çektirelim misafirlere.
Düğünümüz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Rabbim inşallah Peygamber Efendimizin evindeki mutluluğu, huzuru, saadeti sizin evinize de nasip etsin. Dileğiyle, duasıyla nikah defterimizi bu ailenin yükünü beraber kaldıracakları için inşallah ikisini birden teslim etmiş olalım. Buyurun.
Evet, kocaman alkışlar, çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizleri biraz öne alıp bir fotoğraf alacak arkadaşlarımız. Çiftimizle beraber alalım.
Düğün kalabalık, kalabalık olduğu için şöyle bir çözüm bulduk. Hosteslerimiz tek tek masalara gidecek, misafirleri davet edecek ve insanlar da hediyelerini, takılarını çiftimize dileyen üzerine, dileyen de takı sandığına bırakacak. Önce protokol tabii.
Yalvara yalvara, karacık karacık sokaklar. Ses deneme 1 2 3. Vay vay. Hele hele memleketim Ankara vay vay. Ucu kaldı da biraz da gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı. İçimde acı da.
The sight of you leaves me weak.
Evet, çiçeğimiz bir kez daha atılacak. Bekar olan misafirlerimizi davet ediyoruz. Bekar. Evet, iki kişi arasında şu an çiçek paylaşılıyor derken beyefendi çiçeğin sahibi oluyor. Hayırlı olsun. Efendim.